Evet arkadaşlar, yine e, tabii ki hayatın gerçeği bu aile içi cinayetler. Şimdi en son karşılaştığımız, en çok konuşulan konu neydi? Bu Narin Güran cinayetiydi. Aile içi cinayet, işte böyle olmuş, şöyle olmuş falan diye onu halen çözemediler. Yani efendim e, sorgucular da çözemedi, mahkeme de çözemedi. Halen işte konuşuluyor, halen ifadeler aşamasında, tanıklar aşamasında olayın nasıl gerçekleştiği, neden gerçekleştiği halen e, bir muamma, kapalı bir kutu. Yani bu biliyorsunuz Narin'in e, diğer kardeşi de yıllar önce yine böyle bir e, ölümle e, muhatap olmuş. O nasıl olmuş onu bilemiyoruz. Ha bunun gibi birçok olaylar var. Şöyle çevremizde bakıyorsun, aile içi cinayetler. E bazısına tanık oluyorsun, konuşamıyorsun. Yani diyelim ki ne, adam ölmüş. Kim öldürmüş? Karısı öldürmüş. Nasıl öldürmüş? Yani e, doktor geliyor işte efendim sağlık kurulundan e, var mı diyor e, buna şikayetçi olan, işte otopsiye götürelim. Yok diyorsun. Neden? E adamın çocuğu var, çocuğu var, oğlu var, kızı var. Efendim şimdi sen desen ki hop bir dakika ben şüpheli buluyorum, buna bir otopsi yapın. Sen kimsin? Niye konuşacağım? Niye onlardan kötü olacağım? Gibi düşünüyor millet. Ama ben biliyorum ki birçok olaya tanık olduk böyle. Şüpheli ölüm. Mesela çocuk bir yaşında cin gibi, hiçbir şeysi yok. Bir gün sonra bakıyorsun çocuk komada. Neden? İşte efendim e, kadının dostu varmış. Dostu çocuğun ağzına e, ilaç sıkmış, bir şey yapmış, bir şey yapmış. Çocuğu hastaneye götürmüşler, çocuk öldü. Ne olacak? Şimdi doktor onun farkına varabilir. Doktor da bakıyor. Şimdi bu da şerli adam diyor. Yani çocuk kimsesi de yok. Yani ben gidip emniyete haber etsem başıma iş açarım. Ölmüş doğal yollardan diyor, gömüyorlar. Bir gün bir şehir dışından bir haber geldi. Yine orada bir e, kadın işte dostuyla beraber yaşıyor. İşte bir tane kız çocuğu e, bir yaşında, efendim dostu madde kullanıyor. A, maddeyi alıyor, çocuğun üstüne üfürüyor, çocuğun yüzüne üfürüyor, defalarca, yüzlerce üfürüyor. Çocuk o e, dumandan boğuluyor, ölüyor. E, şahitleri var ama onu normal olarak gömüyorlar. Konu bu kadar basit. Yani bu sadistçe duygu, kin, nefret duyguları besleyen insanların duygusu. Bazen öldürmekten zevk alıyor. Yani işte televizyonda o programlara çıkanlar da var.
Koskoca işte on iki on üç yaşında çocuğu öldürmüşler, yakmışlar, kesmişler, efendim tacizde bulunmuşlar. Yani yapıyorlar bunu. E çocuğun annesi de var, dostu da var. Hep ikisi beraber yapıyor bunu. Artık neyinden zevk alıyorlar onu anlamıyorum. Hangi duygularına yapıyor onu bilmiyorum. Şimdi bu Narin Güran olayında biliyorsunuz bu efendim Urfa toprakları, işte Halil İbrahim oğlunu kurban edecekti. İşte orada Göbekli Taş, orada Göbekli Tepe'de biliyorsunuz daha önce insan kurban edildiğine dair bulgular var. Acaba o bir yıllardır süregelen bir gelenek mi? Yani halen o kurban e, geleneği devam mı ediyor? Onu da bilmiyoruz. Yani bu Narin Güran da bir kurban mıydı? Bir adak mıydı? Onu da bilemiyoruz arkadaşlar. Ama e, çevremize baktığımız zaman yani adliyeye intikal eden veya işte efendim e, şuna adliyeye intikal etmeyen birçok efendim e, böyle aile içi infazlar, e, aile içi cinayetler var arkadaşlar. Yani bu bir yaşlıya da yapılabilir, bir gence de yapılabilir. En çok da çocuklara yapıldığını ben düşünüyorum. Yani geçen işte çocuk ağlıyor diye ağzına bez tıkamışlar, öldürmüşler. Çocuk ağlıyor diye kaldırıp duvara vurup öldüren var. Yani neler var neler var. Ha, birçoğu da e, adli makamlara intikal etmiyor arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Belki toplumsal bir travma mı, psikolojik mi, efendim ruhsal mı, sinirsel mi? Yani ne olacak? Yani bunun aslında e, konuşulması lazım. Bunların e, dikkate alınması lazım. Belki böyle insanların tedavi edilmesi lazım. Zamanlar onlar da düzelir diye umuyoruz inşallah. Ama aile içi cinayetler bir gerçek arkadaşlar. Yani siz de belki birçoğunuz şahit olmuştur. Yani ben ihtiyarlardan dinliyorum bazen. Diyor ki bizim köyümüzde diyor işte diyor abimi diyor gelinimiz zehirledi diyor köy ortamında. Nasıl zehirledi? E çünkü abimin ağzından köpükler geliyordu diyor. İşte yengem diyor abim öldükten iki ay sonra diyor veya bir ay sonra diyor gitti işte şundan evlendi diyor. Ama bu böyle e, kocasını zehirleyen e, ben birçok olayla yani böyle duydum, yani hikaye olarak duydum. E, var böyle olaylarla karşılaşıyoruz zaman zaman, biz de şahit olduğumuz olaylar oluyor. Ama az önceki söylediğim gibi herkesin diyorsun oğlu var, kızı var, gelini var, damadı var. Ee, yani sen dışarıdan müdahale etmen biraz sıkıntılı oluyor. Yani bütün hepsini karşına almışın gibi olacak. Zaten adam yaşlı. Ee, öldürdüler onu.